Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte My Friend Pedro oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar efsane bir oyun. Aksiyonlu, silahlı, çatışmalı. Ama iki de. Sorun olacağını düşünmüyorum. Oruç tutanlar varsa Allah herkesin orucunu kabul etsin diyorum. Ve hemen maçımıza geçiyoruz. Evet. Ne oluyor? Hey. Uyan. Bu ne lan? Burada bayılmışsın, uyuyakalmışsın gibi bir şey dedi. Kalktık abi. Ne oluyor lan, neredeyiz? Hey. Hey, sakin ol. Ben Pedro, senin arkadaşınım. Neyi bir şeyler diyor anlamadım. İyiyim. Ya. <laughs> Ha, baş parmağımı kaldırıyorum falan dedi ama neyse buralara geçelim. Benim İngilizcem çok kötü. Oha. Oha, çok güzel şeyler yapabiliyorum. Ay kilitli bura, ne yapacağız? Hop. Tamam. Woo! Oha. Arkadaşlar bu oyunda fena şeyler olacak. Bir tane daha yapalım. Woo! Woo! Oy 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 oy. Hop, yuvarlan bakayım. Neyi bir tane salaklar e, tabancasını burada bırakmış falan diyor. Ver bana. Oha. Kırdık. Hop. Reload. Nereden? Ha tamam, az önceki yermiş bura. Oy. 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 Ney bu? Milletin fare etlerini falan birisine mi satıyor diyor. Ne diyor? Vallahi arkadaşlar okuyabiliyorsanız okuyun. Ben hiçbir şey anlamıyorum. Aha. Hey boss. Sinirlendi boss. Ah, vurduk lan. Oy, ikili tabancamız oldu. Ne yapacağız?
Bir saniye, hop hop. Oy vurduk. Sağ tık. Aa, sağ tık ne? Oha! Çok güzel lan, böyle nişan alabiliyor muyuz? Bir saniye. Hop hop. Oy! Efsane oyun lan bu. Hop. Oy! Oy, çok güzel oyun lan bu. Ne oluyor? Neyi sana ağır çekimde atlamayı mı öğreteceğim diyor. Bir şey diyor. Tamam. Woohoo! Tamam. üç yüz altmış flip mi? Woohoo! Aşırı sarıyor. Neyi? üç yüz altmış flip yaparak bunu vur. Woohoo! Efsaneydi. Hadi bakayım. Tamam, anladım. Bunu da anladım. Bunu öğrendik daha yeni. Bu güzel. Şöyle bir combo. Of, efsane indik lan. Hadi bakayım. Ne oldu? Oha. Oy. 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 Şöyle bir havalı hareket. Tak. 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 Oha, muz bile şaşırdı. John Wick'in işi. Biraz daha hızlı çekimde oynayalım. Hep ağır çekim olmaz. Duydu herhalde bu bizim sesimize. Lan dur. Oğlum çık. Allah'ım. Tamam, sakin sakin yaparsak geçeriz. Oy. Bu ne lan, böyle saklanabiliyor muyuz? Lan hayır. Aşağı indim yanlışlıkla. Hayır. Şu ne işe yarıyor? Oha. Dönüyoruz lan böyle. Nesne biren <laughs> bunun gibi. Şimdi buraya edit yapardım arkadaşlar. Edit yapmayı seviyorum. Ama bana göre artık cringe oluyor ya. Ne? Oğlum bu ne lan? John Wick olduk. Nasıl dodge'ladım lan ben onu? Ha, V ile dodge'luyoruz, tamam. Dodge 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 dodge. Öl. Tamam. Geçtik bu bölüme. Oy oy. Arkadaşlar bu arada oyunun müzikleri efsane değil mi? Bir şey planı yapacağız mı diyor. Ne diyor anlamadım. Selamünaleyküm. Hop. Hop hop. Hop hop hop. Tak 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 tak. Güzel öldürdük.
Bu ne? Aa, tekme attım lan. Oha, bu ne? Bak geriye doğru atabiliyorum. Yukarı doğru atabiliyorum. Bir saniye. Bu oyun aşırı efsane bu oyun. Oy. Hop. Tok tok tok. Ne oluyor? Allah'ım. Öleceğiz. Ağır çekim. Olmadı ya, yapamadık. Neysedir. Reload. Selamünaleyküm. <laughs> Hop. Hayır, yapamadım istediğimi. Oy oy oy. Olmadı. Ama hep ağır çekim olmaz, dur. Ne oluyor lan? Woohoo. Havada tekme. Bir de şöyle bir tane daha havalı vuruş. Tak tak tak. Oy, sahneye gel. <laughs> Efsane oyun ya. B aldık lan. Hadi bakalım devam. Go baby. Oy oy oy. Aa pardon arkadaşlar, oraya geçtik de anlamadım. Direkt headshot çakarım abi, hiç uğraşamam lan, çık. Bu ne? Ha, buna basınca iniyorum aşağı. Tamam. John Wick'e dönüşüyoruz. Şöyle biraz da havalı öldürelim. Dur, olmadı ki ya, takla atıp öldüreceğim. Dur dur dur. İnişe gel, inişe. Hop. Hop hop. Oy, girişe gel. Buraya ben ters girerim abi. Zınk. Woohoo. Dur. Tamam. Reload. Çok doluymuş lan bura. Dodge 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 dodge. Ne yapıyorsun sen? Hop hop. Dur. Ha, şuradan gidiyormuşuz, tamam.
Ağır çekim efsane ya. Dönen tekme. Tak, hadi bakayım. Uh! Biraz da şöyle dojlayarak. Oha, dojlayarak hiç vurulmuyor oğlum. Tamam, indirdik. İşte bu. Bu leveli de tamamladık. Kaç kaç veriyorsun? B ne ya? Ben kaç alabiliyorsam işte en yükseğini almak istiyorum. Hadi bakalım. Matrix, John Wick hepsinin karışımı bir şey oğlum bu oyun. Uh. Hop. Tak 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 tak. Takla ata ata çok sarıyor ya. Uhuhu. Hop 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 hop. Headshot, headshot. Hop. Oy, inişe bak bak. Efsane bir iniş. Buradan geçiyoruz. Çık abi buraya. Hop hop hop. Öldü. Sen de öl. Dur lan adamı. Allah'ım aşağı düştüm. Hı. Devam ki. Kafaya nişan al. Tak tak tak. Bir saniye oğlum dur, öleceğiz. Dojlayarak. Öleceğiz. Oğlum vur. Tamam dur, aşağı inmiş. Ne oluyor oğlum? Hop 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 hop. Dur. Bu ne, bu ne? Şunu yapmak istiyorum ben. Ha. Sen bittin oğlum. Bunda niye biz slow motion yapıyoruz oğlum? Aşırı sarıyor. Dur. Allah'ım dur. Hayır. Of. Niye bağırdım lan ben? Adam olacaksın. Neyse tamam, işte bırakalım. Dur burada şöyle yapalım. Hop. Öl. Arkadaşlar bu oyunu bu arada alabilirsiniz. Efsane oyun, on dolar falan herhalde. beş dolar da olabilir, hatırlamıyorum. Öl lan. Öleceğiz. Hop.
Oğlum dur, eğil sadece lan. Eğil eğil. Ver canı. Ya Allah'ım. Hı. Gidiyoruz. Eee kazandık. Kaç veriyorsun? Hadi lan. Ah be, olmadı. Neyse, B de bir şeydir. Hadi bakalım devam. Oy. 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 Hadi bakalım başla. Bu ne? Aa, Uzi lan. Ver ver ver. Uzi mi bu? İşte bu. Tak tak tak. Oy. Öl. Dur bir saniye abi. Ne oluyor lan orada? Adam varmış. Lan sık. Silah çok tepiyor. Dur buraya geri geri girmemiz lazım bizim ya. Aa! Doja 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 doja. İkili Uzi işte bu lan. Hadi bakayım. Allah öl ya. Nasıl ölmedi ki o? Dojarak Allah. Öleceğim. Sen de gel. Hop. Ver şunu. Selamun aleyküm. Öleceğiz, dur bir saniye. Oy. Woohoo. Lan bir tane mermi tuttun. Of, efsane hareket yaptım. Kır şurayı. Ya kır. Bam bam bam. John Wick'in işi şöyle iner. Hızlı çekimde. Oha oğlum, üç kişi tuvalette ne yapıyorsunuz lan? Bak burada bir ağır çekim yapılır ha. Dur olmadı ama. Şöyle ineceğiz. Ne ağır çekim sahnesiydi ama. Şunları alalım. Bayağı mermimiz var ya, bu mermi bitmez. Dur dur. Sana bir, sana iki. Oy. Öl. Hop hop hop. Tabi oğlum öyle izleyeceksin beni. Muzcuğum.
Oy, John Wick böyle inemez oğlum bu oyunda. İnişe bak, inişe. İnemedik lan bir saniye. Öl lan sen de. Ha. Hayır hayır hayır. Full dodge, full dodge, full dodge, full dodge. Dodge, dodge, dodge. Dön şu tarafa dön. Şuradakini halledik. Selamun aleyküm. Hayır. Aşağı düştüm, ver şuna. Ha. Ve kazandık. Hadi bakayım. İşte bu. Oy. Oy. Woohoo. Tutunamadım lan. Lan ne oluyor? Oy. Şunu da alak da. Tamam, birli adamlara böyle tabancayla girebiliriz ya. Ya da Uzi ile mi girsek? Birli Uzi de yapabiliyormuşuz. Lan! Bak bak, inişe bak oğlum. İn. Şöyle gidek diyeceğim, o şeyi kim koydu oraya? Takla atarak gidecektim. Oy. Oğlum bir durun, öleceğiz şimdi. Takla atamadım ki ben, olmadı ama. Neyse gerek yok onlara, bayağı mermimiz var. Şunu ver ya. Mermi. Kullanalım mermi. Oy, sahneye gel. Uh. Ya tutunamadım. Oğlum efsane oyun lan bu. Öl. Uh.
Ben burada bunu yaparım oğlum. Oy. İçeride biri yokmuş. Ya takla atacaktın orada işte ya. Takla atarak inecek. Aa, tutunamadım. Çık bakayım. Takla atarak işte bu. Efsaneydi. Bir saniye dur. Açık. Ha. İn bakalım aşağı doğru. Hadi bakayım. Güzel geçtik. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Efsane bir oyundu. Ee, aşağıdan like atıp abone olmayı, kanala ya bildirimleri açmayı da unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet. Arkadaşlar bu arada herhalde bu son videomuz olacak. Yani bir beş altı gün herhalde yokum. İnşallah beş gün yokumdur yani. on gün olmasın da başka bir şey istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet.